Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Bu videomuzda kondansatörler hakkında konuşacağız biraz. Kondansatörlere bir önceki derste ne demiştik? Bunlar depolama elemanlarıdır demiştik. Şimdi kondansatörler hakkında biraz daha bilgi elde edinelim. Öncelikle kondansatörler bir şekilde enerjiyi bu devrede depoluyorlar, değil mi? Bunu yaparken de elektrik alanı kullanıyorlar arkadaşlar. Ve bunu yapmak, yaparkenki yöntemleri şu. Aslında kondansatörün iki tane arkadaşlar metal plakası var ve bu plakalarda biz yük depoluyoruz. Ve bu yükü depolarken aslında enerji depolamış oluyoruz. İşte tam olarak bu nedenden dolayı arkadaşlar çok basit bir formül ile kondansatör analizini çok rahat yapabiliyoruz. Bundan önce kondans- kondansatörler hakkında şunu tekrar tekrar belirtelim. Bu bir depolama elemanı, yalnız aktif bir eleman değildir arkadaşlar, pasif bir eleman ve kondansatörler muhtemelen dirençlerden sonra en fazla kullanılan eleman, o yüzden iyi dinlememiz gerekiyor. Her şeyden önce arkadaşlar şöyle bir formülle başlayacağız. Tabii isterseniz biraz ben aşağı kay- kaydırayım. Şurada bir kondansatörün tam olarak ne olduğunu biraz daha iyi görelim. Bu figür arkadaşlar aslında bir kondansatör konfigürasyonu. Burada elimizde ne var? İki tane metal tabaka var değil mi? Sağda ve solda iki tane görebiliyorsunuz. Hatta ben kalemle çizeyim. Bir tane şurada var, bir tane şurada var. Bunu bir üç D olarak düşünün. İki tarafta iki tane metal tabaka var arkadaşlar. Ve bu her iki tabaka da A diye bir alana sahip. Bu iki tabaka birbirlerinden D mesafeyle ayrılmış. Bunun dışında aralarında bir dielektrik var. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar hiç kafamızı karıştırmadan bir kere şu kavramları öğrenelim. Dielektrik ne demek? Çünkü bunu kullanıyoruz derslerde, öğrencilere de anlatıyoruz ama unutuyorlarmış gibi geliyor bana. Dielektrik dediğimiz şey arkadaşlar yalıtkandır. Peki şurada permittivity dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bu yalıtkanlık sabitidir. Hemen şuraya yazalım. Tamam, başka neyimiz var arkadaşlar burada? Arada bir D mesafe bırakmışız, bir de metallerin bir alanı var A diye. Şimdi arkadaşlar temel olarak olan şey şu. Bu iki metali, hani bunu oluşturduk ya biz, ne yaptık arkadaşlar? İki tane metal tab- tabaka aldık. Bunların arasını D mesafe olarak açtık. Daha sonrasında arasına da bir adet yalıtkan koyduk değil mi? Bu yalıtkan ne olabilir? Kağıt olabilir, hava olabilir, hiç fark etmez. Metalimiz de alüminyum olsun mesela. Daha sonrasında aşağıya indik. Şurada bir tane figür var. Bu iki tane metalin uçlarından alıyoruz. Bir adet voltaj kaynağına bağlıyoruz. Ve bu yaşandığında arkadaşlar bu iki metal plakanın da yüklendiğini görüyoruz. Yük miktarı aynı fakat işareti farklı. Artı Q ve eksi Q yüklerimiz var. Şimdi bu konfigürasyonu düşündüğümüz zaman arkadaşlar bu biriken yükleri biz bir adet formül ile ifade edebiliyoruz. Şu an direkt salt bilgiye ihtiyacınız olduğu için bunu nasıl elde edildiği ile alakalı bir anlatım yapmayacağım. Eğer isterseniz onu da hemen bir video ile anlatabilirim.
Ve biz şunu fark ediyoruz. Burada bizim biriktirdiğimiz yük, ki buna Q diyelim, eşittir C çarpı V şeklinde bir formül ile ifade edilebiliyor. Dediğim gibi şu Q zaten bizim için nedir? Yük. Daha sonrasında şurada neyimiz var? Voltaj. Bu nereden geliyor derseniz, e, tabii ki bu plakaların arasına bir adet voltaj kaynağı koyuyoruz değil mi? Bu koyduğumuz voltaj kaynağının sağladığı voltaj miktarına göre de oluşturduğumuz yük değişir. Mantık bu. Ama daha sonrasında şurada C gibi bir şey var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Bu bir sabit arkadaşlar. Ve bu sabitin adı arkadaş, arkadaşlar kapasitans. Kapasitans çok önemli bir konsept. Neden biliyor musunuz? Çünkü kapasitans, yine söylüyoruz işte kapasitansı üç olan beş olan kondansatör. Ne demek bu? Dirençlerde bir direnç miktarı vardı değil mi? Mesela direnci beş ohm olan bir direnç ile direnci yirmi beş ohm olan bir direnç arasındaki fark nedir? Biri diğerine göre akıma daha iyi dayanır değil mi? Burada da çok benzer bir mantığımız var arkadaşlar. Kapasitans kapasitörlere yani kondansatörlere özgüdür. Ve kapasitans dediğimiz şey temel olarak bir kondansatörün yük toplayabilme yeteneğidir. Yani aynı şartlarda diyelim ki iki tane kondansatörümüz, iki tane kapasitörümüz var. Birine beş volt, diğerine de on voltluk bir voltaj kaynağı bağlıyoruz. Bu durumda arkadaşlar kapasitansı daha fazla olan daha fazla yük toplar. Bu bizim kondansatörümüze özgü bir yetenek olarak düşünülebilir. Hemen hatta şöyle rakamsal bir örneğini verelim. Diyelim ki iki tane kapasitörümüz var. Birinin kapasitansı beş, birinin kapasitansı iki olsun arkadaşlar. Daha sonrasında bunların ikisine de ben dört voltluk bir voltaj kaynağı bağlıyorum. Bakın çok basit. Formülden baktığımız zaman ilk kapasitör için Q eşittir yirmi çıkacak. İkincisi için arkadaşlar Q eşittir sekiz çıkacak. Peki fark voltajda mı? Hayır. Nerede? Kapasitansta. Yani yük toplayabilme yeteneğimizde. Olay tamamen bu arkadaşlar. Ve şu yukarıda yazdığımız formülü biraz daha düzenlediğimiz zaman kapasitansı tamamen yalnız bırakabiliriz. Bu durumda C eşittir Q bölü V olur değil mi? Buradaki Q bizim için nedir arkadaşlar? Yüktür. Bunun da biliyorsunuz birimi Coulomb'dır. Bunları daha önceden konuşmuştuk. Altta da neyimiz var? Voltajımız var değil mi? Bunun da birimi volt'tur. Yani bu şekilde yazabilirsiniz. Hatta şuna şöyle uzun uzun Coulomb yazayım ki yükün C'siyle pek de karışmasın. Şuna da volts diyelim. Bu kapasitansın formüldür arkadaşlar. Yükü neye bölüyoruz? Voltaja. E tabi bunun birimi Coulomb e, bölü volt olarak yazılabilse de genelde biz farad kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela diyoruz ki üç farad, üç mikrofarad, beş mikrofaradlık bir kondansatörümüz var diyoruz. Tabii bu e, kondansatörlerin sahip olduğu kapasitans tamamen bu formül üzerinden belirlenmiyor. Daha doğrusu şöyle arkadaşlar, bunun fiziksel bir formülü var. Buradaki mantığımız da şu, bu bir sabit değil mi? Bu bir sabit. Yani bu formülde arkadaşlar, şu formüle bakalım. Bu birinci formülümüz olsun. Birinci formülde siz Q ve V değerlerini değiştirebilirsiniz değil mi?
Yalnız Q veya V değerini değiştirmeniz C'yi hiçbir şekilde etkilemez. Neden? Çünkü bu bir sabit. İyi anlaştığımızı düşünüyorum bu noktada, değil mi? Mesela bir maddenin yoğunluğunu düşünelim. Tamam mı? O maddenin yoğunluğu o maddenin hacmine bağlı mıdır? Hayır, asla değildir. Siz hacmi arttırabilirsiniz ama o denklemde sadece kütleyi arttırır arkadaşlar. Yoğunluk yine sabit kalır. Ama bu yoğunluk dediğimiz şey de mesela maddede neye bağlıdır? Maddenin kendi bir özelliğidir. Ve bu noktada bizim kapasitans dediğimiz şey de bizim oluşturduğumuz kondansatörün, yani iki tane metal plaka ve bir adet dielektrikle oluşturduğumuz kondansatörün bazı fiziksel özelliklerine sahip, bağlı. Onu da şuraya koyabiliriz. Bu fiziksel özellikler ne? Bu C dediğim şey yine kapasitans. E sıfır ki bu E sıfır değil epsilon sıfır çarpı A bölü D diyoruz arkadaşlar. Çok komplike formüller gibi geliyor ama hayır. Bakın şu dakikaya kadar konuşuyorum. Sadece iki tane formül verdik. Şimdi buradaki epsilon sıfır dediğimiz şey yukarıda da konuşmuştuk arkadaşlar. Bu bizim için yalıtkanlık sabitidir. Bunu permittivity olarak geçiyor İngilizce'de. Yalıtkanlık sabiti diyelim. Bu zaten size sorularda verilecek olan bir değer. Buradaki A dediğimiz şey ise metal plakaların sahip olduğu alan. D ise iki metal plaka arasını ayırdığımız mesafe arkadaşlar. Buna da hemen mesafe diyelim. Şimdi arkadaşlar bu noktada şöyle bir e, inceleme yapalım. S, e, epsilon sıfır çarpı A bölü D dedik değil mi? Burada nelere bakabiliriz? Mesela öncelikle epsilon sıfırı arttırırsam ne olur arkadaşlar? Bu noktada kapasitans artıyor değil mi? Şimdi bunu biraz şöyle düşünelim. Araya bir ne koyuyoruz? Yalıtkan koyuyoruz değil mi? Bu yalıtkanın sahip olduğu yalıtkanlık sabitini arttırırsak bizim kondansatörümüz arkadaşlar daha fazla yük depolayabilme özelliğine sahip olacakmış. Veya mesela bu bizim metal plakalarımız daha büyük alanlara sahip olursa, A'yı arttırırsak ne olacakmış? <laughs> Biz daha fazla e, yük depolayabilme özelliğine sahip olacakmışız. Veya arada bir D mesafesi var değil mi? Biz bu mesafeyi arttırdığımızda bizim kapasitans değerimiz düşecek. Yani yük depolayabilme özelliğimiz azalacak. Böyle mantıklarımız var arkadaşlar. Bunlar da size sınavlarda belki eğer kolay bir üniversitede okuyorsanız soru olarak gelebilir. Şimdi arkadaşlar bunun devamında biraz daha sayfayı kaydıralım. Burada nelerimiz var? Sağ tarafta gördüğünüz şeyler kondansatör arkadaşlar. Gerçek hayatta kondansatörler bu şekilde geliyor. En soldaki şu yeşil olan arkadaşlar bir polyester kondansatör. Kondansatörlerin farklı farklı türleri var. Bunlar arkadaşlar kullanılan malzemelerle alakalı. Çünkü iki tane kritik şeyden bahsettik. Bir tane metal plakamız olacak değil mi? Bir de elektriğimiz olacak metal plakalar arası. E bunları değiştirdiğinizde farklı kondansatörler elde edebiliyorsunuz. Burada ikinci olanı bir seramik, üçüncü olanı da elektrolitik bir kondansatör arkadaşlar. Bunlardan her bireriyle la- laboratuvarlarda karşılaşabilirsiniz. Zaten ben de ilerleyen süreçte bunlarla alakalı videolarda atacağım. Orada da göreceğiz bu tip kondansatörleri, farklarını daha iyi anlamış olacağız. Bu ders biraz daha teori dersi. Şimdi soldaki figür niye var? Şöyle bir ortaya çizgi çekeyim. Soldaki figür niye var? Baktığımızda ne gibi farklılıklar var orada?
Evet, bu soldaki figürler şunun için var arkadaşlar. Bunlar bizim kondansatörlerimizin devrede gösterim şekli. Bu da çok kritik bir nokta değil mi? Aslında baktığınızda çok kolay bir gösterim. Neden? İki tane metal plakayı direkt olarak çiziyoruz. Aralarında da bir dielektrik var olarak düşünebilirsiniz. Bu dielektrik bu arada havada olabilir. O yüzden boşluğu hani dielektrik olarak düşünebilirsiniz burada. Bunlar gösterim şekilleri. Bu noktada şuraya sıçramak istiyorum. O da neden? Hemen anlatalım. Şimdi biz dirençlerden bahsettiğimiz zaman nelerden bahsetmiştik? Başka dirençlerin işte güç e, emilimlerinden bahsetmiştik değil mi? Devre elemanları ya gücü tüketirlerdi devrede ya da gev, e, devreye güç sağlarlardı. Ve bunu biz ayırt ederken aslında çok basit bir mantık kullanıyorduk. Ne diyorduk? Voltajın her zaman için bir polaritesi oluyordu. Her bir devre elemanı için değil mi? Mesela şöyle yapalım. Hemen bu hatırlatmak için olsun mesela. Şöyle bir direncimiz var değil mi? Artı eksi şöyle bir V bir polaritesi olsun. Bir tane daha direncimiz olsun. Onu da şöyle koyduk. Eksi V iki artı bu şekilde bir polaritesi olsun. Ve bu iki direnci arkadaşlar şöyle bir I bir akımı yollayayım buraya. Buraya da şöyle bir I iki akımı yollayayım. Sorumuz şu. Bu dirençlerden hangisi arkadaşlar devreden güç alır, hangisi devreye güç verir? Bu sorunun çok basit bir cevabı var. İsterseniz videoyu durdurun ve kendiniz bu soruyu cevaplayın. Ben şimdi cevabı veriyorum. P bir diyelim arkadaşlar. Güç bir nedir? Çok basit bir formülümüz var. V bir çarpı I bir. Fakat artı mı eksi mi? Şimdi baktığınız zaman I bir ne yapıyor arkadaşlar? Bu dirence artı polariteden giriyor. Bu ne demek? Bizim gücümüz artı bir sonuç verecek. Yani artıysa ne diyorduk? Bu eleman gücü harcar. Fakat alttakine baktığımız zaman I iki eksi taraftan giriyor. Akım elemana eksi taraftan giriyor. O mantıkla aslında P iki eşittir V iki çarpı I iki diyeceğiz. Formül yine aynı arkadaşlar. Fakat bu sefer eksi bir gücümüz var. Eğer güç eksi ise arkadaşlar bu güç devreye sağlanmıştır. Yani harcamaz, bu eleman güç üretir diyeceğiz. Bizim böyle bir güç mantığımız vardı değil mi? Diyorduk ki eğer gücümüz pozitif bir değerse bu güç harcanmıştır, harcar. Eğer gücümüz negatif bir değerse bu güç ne olmuştur arkadaşlar? Üretilip devreye verilmiştir. Şimdi bu noktada çok önemli bir şey var. Neden? Çünkü biz dedik ki kapasitörler devrede enerji depolarlar. Ya bu da ne demek arkadaşlar? Bunlar enerjiyi yoktan var etmediklerine göre, devrede başka bir elemanın enerji üretmesiyle bu enerjiye sahip olduklarına göre bunlar bir noktada şarj oluyorlar ve bir noktada da deşarj oluyorlar demek. Yani şarjlarını boşaltıyorlar demek. Bu mantıkla baktığımızda arkadaşlar bir kondansatör için iki tane durum vardır. Şöyle şuraya bir kondansatör yazayım. İki tane durum vardır değil mi? Ya kondansatörümüz şarj olur ya da deşarj olur. Şimdi şarj olma durumu nedir temel olarak düşündüğünüzde şarj olma durumu arkadaşlar devreden enerjiyi almaktır. Yani bu noktada eğer kondansatör şarj oluyorsa V çarpı I'si büyüktür sıfır olur. Yani bu aslında gücün sıfırdan büyük olduğunu demekle aynı şey. Yani gücü harcıyor. Fakat deşarj oluyorsa o gücü, yani topladığı enerjiyi, biriktirdiği enerjiyi devreye geri veriyordur. O durumda V çarpı I'si sıfırdan küçük olur. Yani güç sıfırdan küçük olur. Yani şu durum şarj durumu, devreden enerji aldığımız durum. Şu durum deşarj durumu, devreye enerji verdiğimiz durum arkadaşlar. Şimdi bunları falan çok güzel söyledik. Bu noktaya kadar anlaşılmayan bir durum olduğunu düşünmüyorum. İşte tam olarak bu noktadan sonra biraz daha zor yere geliyoruz arkadaşlar. Orası da neresi? Bizim devrede kondansatörlerimizin sahip olduğu akım, voltaj ya da voltaj akım ilişkileri. Şimdi her şeyden önce şöyle bir çizgi çizelim buraya ve diyeyim ki V, I, V, I, V ilişkisi arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Şimdi V I ilişkisi dediğimizde ne yapacağız? V eşittir I çarpı R gibi voltajı yalnız bırakacağız. I V ilişkisi dediğimizde ne yapacağız? I eşittir V bölü R gibisinden I'yi yalnız bırakacağız. Şimdi bu noktada arkadaşlar her şeyden önce şunu hatırlayalım. Dersin başından beri yeni kaç tane formülü öğrendik? İki tane değil mi? Bunlardan birincisi, böyle yazmayalım, biraz daha düzgün yazayım. Şöyle Q eşittir C çarpı V idi değil mi? Bu formül ne formülüydü? Bizim kondansatör üzerinde toplayabildiğimiz yükün formülüydü. Burada Q yük demekti, C kapasitans demekti, V de voltaj demekti. Çok güzel. Bir başka öğrendiğimiz formül ise Q demişim, çok pardon, C kapasitansın fiziksel formülüydü değil mi? C eşittir epsilon sıfır çarpı A bölü D demiştik. Burada bir başka formül daha öğrenmiştik. Şimdi şu formül bizim için çok kritik arkadaşlar. Yük formülü. O da neden? Çünkü bu sayede biz aslında I V ilişkisini bulacağız. Nasıl mı? Şunu hatırlıyor muyuz? Biz ta devre dersinin başında demiştik ki I yani akım eşittir D Q bölü D T. Ya bu ne demek? Şimdi arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Akım bizim aslında birim zamanda yük değişimine verdiğimiz isimdir. Bir tane hemen kablo düşünelim, tamam mı? O kabloda bir tane kesit alalım. O kesitten saniye başına geçmiş olan yük sayısı bize akımı veriyor arkadaşlar. D Q bölü D T. E şimdi o zaman burada çok rahat bir atlama yapabiliriz. Neden? Çünkü şurada yükten bahsediyorum ya. E benim elimde kapasitördeki yük hakkında bilgi var. E o zaman ben burada bir şeyler yapabilirim. Mesela diyebilirim ki I, C yani kapasitörün akımı neye eşit olacak? Bir türev alma durumum var. Evet, bu türev alma durumumda da içeride ne olacak? Q yerine C çarpı V diyeceğim. Yani Q'nun yükün türevini alıyordum ya burada. E yük yerine C çarpı V koyacağım hemen şurada. E burada da elde ettiğimiz şey aslında biraz şu şekilde yazılabilir arkadaşlar. C çarpı D V bölü D T. Hocam ne alaka? C niye dışarı çıktı derseniz hemen şöyle açıklayalım. C neydi bizim için? Kapasitanstı değil mi? Tekrar buraya yazalım. Aşina olalım biraz. Kapasitanstı. Yani kapasitans ne demekti arkadaşlar? Fiziksel özelliklere bağlı. O yüzden şu formülü buraya yazdım. Bakın zamana bağlı mı kapasitans? Değil değil mi? Bu zaten kapasitörün bir özelliği arkadaşlar. Bu bir sabittir. O yüzden bunu ben istediğim gibi dışarıya alabilirim. Türevden etkilenmiyor. Peki geriye ne kaldı? D V bölü D T. Şu ne demektir? Bizim kapasitörümüzün voltajının zamana göre değişimi demektir. Ve aslında biz kapasitörlerle alakalı, kondansatörlerle alakalı ilk formülümüzü elde ettik arkadaşlar. Akım neye eşittir? C çarpı D bölü D T. Tabii şuraya da bir tane C koyalım. Bu bizim ilk formülümüz ve bu formül çok önemli. R L R C öğrenmek istiyorum hocam, öğrenemiyorum, çok karmaşık, neler yapacağım demeyin. Bunu bilmiyorsanız zaten evet yapamazsınız. Bu çok önemli bir formül. Ve düşünün bunun tabii bir de tersini çıkartmamız gerekecek değil mi? Neden? Çünkü bahsettiğimiz gibi bir I'yı yani akımı yalnız bırakacaktık. Bir de voltajı yalnız bırakacaktık. Akımı yalnız bıraktığımız formül bu. Bir de voltajı yalnız bırakmamız lazım. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? O da çok zor bir durum değil. Mesela temel olarak şunu yapabiliriz değil mi? Şurada şunu görüyor muyuz? Burada bir voltajdan bahsediyoruz. E o zaman ben bu türev kısmını bir yalnız bırakayım. O zaman ne elde etmiş olurum? Derim ki D V C bölü D T değil mi? Yalnız bıraktım. Karşı tarafta ne elde edeceğim arkadaşlar? I C bölü C. Yani kapasitör akımını kapasitansla böleceğim. E bu noktada gider de ben integral alırsam arkadaşlar, bir şöyle bir şöyle alırsam ne yapmış olurum? Şu tarafta bir V C'yi elde etmiş olurum. Onu bir türevden kurtarmış olurum. Sağ tarafta da maalesef bir integral elde etmiş olurum. O zaman formülüm şuna dönüşmez mi? Kapasitörün voltajı, kapasitör üzerindeki voltaj benim için nedir? bir bölü C. Bu bir bölü C yine çıkabilir. Neden? Çünkü kapasitanstan bahsediyoruz arkadaşlar. Zamana bağlı bir parametre değil. Daha sonrasında integralim olur. Aralık benim kafama göre olur. Yani incelediğim aralığa bakarım. İntegralin içinde de arkadaşlar benim akımım olur ve ben akımın integralini aldığım zaman bunu gider C'ye bölerim. O da benim kapasitans değerimdir. Ve sonrasında giderim kondansatörün voltaj değerini bulmuş olurum arkadaşlar. Bu iki formül inanılmaz kritik. O yüzden şöyle ikisinin arasına bir adet büyük bir ünlem koyuyorum. Bu iki formülü kullanarak arkadaşlar kondansatörlerdeki V, I, I, V ilişkilerini bulabiliriz. Şimdi bunları yaptıktan sonra o zaman bir de güce dalalım, olur mu? Güçten bahsedelim biraz. Şimdi şuraya şöyle bir güç başlığı atayım. Normalde biz yukarıda gücün polarizasyonu hakkında konuştuk değil mi? Ne zaman şarj olur, ne zaman deşarj olur. E şimdi ne yapacağız peki? Niye hala güç hakkında konuşuyoruz? Bu sefer gücün formülü hakkında konuşalım. Mesela hatırlıyorsanız dirençler hakkında bahsederken ne yapmıştık? Evet dedik, güç P eşittir V çarpı I, ama siz gider de Ohm kanununu da buna yardımcı olarak kullanabilirseniz I kare R'yi de bulursunuz, V kare bölü R'yi de bulursunuz. Aslında şu an yaptığımız şey bu tarz bir analiz arkadaşlar. Bunları bulabilir miyiz? Onları göreceğiz biraz daha. Şimdi güç her eleman için değişmiyor. Ya hiçbir eleman için değişmiyor doğru Türkçe ile. P eşittir V çarpı I arkadaşlar. Değişen bir durum yok. Voltajla akımı çarpıyoruz. Fakat biz biliyoruz ki ben bu I yerine artık I eşittir C çarpı D V bölü D T dedim ya. Bunu bir koyabilirim o zaman değil mi? O zaman güç denkleminde bunu bir koyayım. Güç denklemim ne oldu benim? V çarpı C çarpı D V bölü D T oldu. Şimdi bu çok güzel ama ben aslında bununla ilgili değilim. Neyle ilgiliyim biliyor musunuz? Baştan beri söylediğimiz bir şey var.
Kondansatörler ve bobinler enerji saklarlar, enerji depolarlar. Enerji depoladıkları için işte bunlara depolama elemanı deriz. Bu çok önemlidir. De enerjiyi üretmezler, depolarlar bilmem ne. E o zaman bana ne kadar enerji depoladıklarını söylemek durumundasın. Çünkü sürekli enerjiden bahsediyorsun ve bunlara depolama elemanı bunlar çok önemli demişsin. E o zaman arkadaşlar ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabiliriz değil mi? Bizim güçle enerji arasındaki geçişi bilme ihtimalimiz evet çok yüksek. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki arkadaşlar aslında bizim güç dediğimiz şey birim zamanda yapmış olduğumuz, daha doğrusu harcamış olduğumuz enerjiye eşit. Bunun mantığını da şöyle anlatalım hemen. Diyelim ki elli yaşında bir tane abimiz var, tamam mı? elli yaş dedim. Bir tane de on beş yaşında küçük bir arkadaşımız var. İkisine de aynı görevi veriyoruz. Verdiğimiz görev yüz adet kutu taşımak, tamam mı? Şimdi elli yaşındaki abimiz daha güçlü olduğu için bu yüz kutuyu arkadaşlar on saatte taşıyabiliyor. Ama on beş yaşındaki arkadaşımız kas, kas gelişimini daha tamamlamamış. O yüzden bunun için, onun için yirmi saat sürüyor bu yüz kutuyu taşımak arkadaşlar. Şimdi bu yüz kutuyu on saatte taşıyorsa elli yaşındaki abi saat başına on kutu taşıyordur değil mi? on kutu saat. Ama on beş yaşındaki arkadaş yüz kutuyu yirmi saatte taşıyorsa saat başına beş kutu taşıyordur arkadaşlar. İşte tam olarak bu noktada şurada gördüğünüz rakamlar bize gücü veriyor. Fakat iş aynı, enerji aynı arkadaşlar. Aynı enerjiyi harcıyorlar fakat daha güçlü olan bu işi daha kısa sırada yap-, kısa sürede yapıyor. Yani güç dediğimiz şey sizin birim zamanda harcadığınız enerjidir arkadaşlar. Yoksa olayı şöyle düşünelim. Bodybuilder'lar meşhur değil mi? Bir bodybuilder mesela bir adet atıyorum hiçbir bilmem bu arada üç yüz kiloluk halteri tek seferde kaldırabiliyor değil mi? Peki mesele bodybuilder'ın üç yüz kiloyu tek seferde kaldırması mı yoksa bir şekilde kaldırması mı? Çünkü şöyle düşünebilirsiniz. Ben bodybuilder değilim değil mi? Ben bu giderim üç yüz kiloyu altmış farklı parçaya bölerim. beşer kilo halinde yine kaldırırım. E bakın ben de kaldırıyorum. Ama ben onun kadar güçlü değilim. O yüzden ne kaybediyorum? Zaman kaybediyorum değil mi? Gidiyorum üç yüzü altmışa bölüyorum. beş beş öyle kaldırabiliyorum. Ama bodybuilder ne yapıyor? Güçlü olduğu için tek seferde kaldırıyor. Şimdi bu konsept çok önemli. Çünkü zaman zaman hem Türkiye hem yurt dışından öğrencilerim olduğu için bunu daha iyi keşfedebilme imkanına sahip oldum. Öğrencilerin güç ve enerji arasındaki konsepte pek hakim olmadıklarını düşünüyorum. Güç arkadaşlar birim zamanda harcayabildiğiniz enerjidir, tamam mı? O zaman şu formül üzerinden ilerleyeceğiz. Bakın tam şuraya koymuştuk değil mi? Bu formül üzerinden ilerleyeceğiz. Aa, bu formülde bizim kapasitörün harcadığı, yani daha doğrusu deşarj ettiği ya da kendisine şarj ettiği enerjiyi bulmak için ne yapmamız lazım? İki tarafında bir integralini alsak hiç fena olmaz değil mi? Yaptığım zaman ne olur? Şuradaki a, enerji e, türevinden kurtuluruz.
Sol tarafta bir güç türevimiz olmuş olur. Yani aslında bizim V, yani W C'miz, kondansatörümüzün harcadığı enerji ne eşit olur? Bir integral içinde gücümüze eşit olur. Yani biz gücün integralini aldığımız zaman aslında kondansatörde harcanan ya da işte sağlanan enerjiyi bulabiliyoruz. E bu noktada o zaman hemen şöyle bir şey yapalım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza gidelim. Yani tüm zamanlarda inceleyelim kondansatörün harcadığı enerjiyi. E biz zaten gücün denklemini de şurada koymuştuk. Ben o zaman içine diyorum ki bunun V çarpı C çarpı D V bölü D T D T diyorum. Değil mi? Zamana göre integral alıyoruz çünkü. E bu noktada şu ikisinin birbirini götürdüğünü fark edeceğiz arkadaşlar. Ve bu olduktan sonra tekrar şöyle integralimi koyayım, sınırlarını koyayım. V çarpı C D V kaldı elimde. E bu C zaten neydi arkadaşlar? Tekrar tekrar yazıyorum. İyice aşina olalım. Bu bizim kapasitansımız ve bu bir fiziksel büyüklük arkadaşlar. Bu bir sabit. Bunu ben dışarıya alabilir miyim arkadaşlar? E, tabii ki alabilirim. Herhangi bir problem yaratmaz. Bunu da C diye dışarıya aldım. Eksi sonsuz artı sonsuzdayım. V D V var elimde arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu V kare bölü iki şeklinde çıkar. O zaman elimde oluşan son şey C çarpı V kare bölü iki arkadaşlar. Ve integralimin sınırları nedir? Artı sonsuzdan eksi sonsuza. E tabi bu da sizin belirleyeceğiniz zaman aralığıyla olur. Ama biz genelde bu formülü nasıl kullanıyoruz? Diyoruz ki kapasitörde bizim, orası görünmüyor olabilir, biraz aşağı ineyim. Kapasitörde bizim arkadaşlar depoladığımız güç bir bölü iki çarpı C çarpı V karedir arkadaşlar. Bu da çok önemli bir formül. Biliyorum ders çok uzadı ama sıkılmadığınızı inatla umuyorum. Çünkü bir, birkaç tane trik göstermek istiyorum size. Ne gibi derseniz şuradaki formülümüzü görüyoruz değil mi? Çok basit şeyler arkadaşlar bunlar. Happy topu üç formülle yaşıyoruz. Şunu hatırlıyoruz değil mi? Q eşittir C çarpı V. Bu neydi? Kondansatörün ne kadar yük depolayabileceği hakkında bizim kullandığımız formüldü arkadaşlar. E, bizim burada bir deneyimiz var. bir bölü iki çarpı C V kare formülümüz var. E, ben gidersem şu C V yerine Q yazarsam nasıl bir formülüm olur? bir bölü iki çarpı Q çarpı V gibi bir formülüm olur. Hatta şunu da yapabilirim. Q kare neye eşittir arkadaşlar? C kare V kare eşittir değil mi? E, o zaman şunu diyebilir miyim? C V kare eşittir arkadaşlar Q bölü C. Bunu da diyebilirim değil mi? E, o zaman benzer bir mantık kullandığım zaman arkadaşlar, pardon Q kare bölü C bu arada. Ee, gelirim ne derim mesela V C, yani kondansatörün yaptığı iş bir bölü iki C V kareye eşittir. Ama sen istiyorsan Q kare bölü iki C'yi de kullanabilirsin ya da istiyorsan Q V bölü ikiyi de kullanabilirsin. Bu formüllerden herhangi biriyle kondansatörde harcamış olduğumuz gücü, pardon enerjiyi bulabilirsin diyebilirim. Biliyorum ders gerçekten çok uzun oldu. Bahsetmek istediğim son üç tane şey var arkadaşlar. Hatta onu bir sonraki derste yapalım. Evet, daha fazla canınızı sıkmayalım. Bir sonraki derste arkadaşlar kapasitörler hakkında üç tane çok önemli kural, üç tane çok önemli şey öğreneceğiz. Bunları lütfen izleyin. Yani bunların hiçbirini atlamayın. R L, R C, R L C devrelerin elinizde olmasını istiyorsanız bunları bilmeniz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.